Merhaba, bugün sizlerle birlikte 2021 yılı Aralık ayında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. Daha önce yayınlanan örnek soruların konulara göre ayrılmış hallerine internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım İlk sorumuzda. Bir grup öğrencinin yaptığı aşağıdaki etkinlikte etkinliğin sonunda öğrencilerden hiçbiri kağıt topun şişenin içine girmesini sağlayamamış. Hatta çok hızlı üflendiğinde topun dışarıya doğru hareket ettiğini gözlemlemişlerdir. Şimdi burada çok hızlı üflediğinde akışkanlarda sürat arttığında, yani akışkanın hızı arttığında basıncı azalıyor. Dolayısıyla bu durumda da dışarıya doğru top çıkıyor. Yani içerideki basınç dışarıdaki basınçtan daha fazla olduğu için dışarıya doğru çıktığını da söylüyor bize. Hemen aşağıdakilerden hangisi kağıt topun şişenin içine girmeme sebebini açıklamaktadır diye bize sormuş. Şimdi kağıt topu buruşturmuşuz biz, ağzından geçebilecek kadar küçük hale getiriyoruz. Yani ağzından daha küçük. 2. Kağıttan yapılan top yan yatırılan şişenin ağzına yerleştiriliyor ve üfleniyor. Şimdi burada gerçekleşen durum şu. Buradaki kağıdın içeriye girebilmesi için içerideki gaz basıncını yenmemiz gerekiyor. Kağıt içeriye giremiyorsa eğer, demek ki içerideki gazın basıncını biz yenemiyoruz. Burada çok hızlı üflediğimizde ilk başta da söylemiştik. Buradaki akışkanların hızı arttığında basıncı azalıyor. Dolayısıyla içeridekinin basıncı daha fazla olduğu için top dışarıya doğru geri çıkıyor. Hemen şıklarımıza bir bakalım. Kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ağzına uyguladığı basıncın az olması. Şimdi burada ağırlığın bir önemi yok. Çünkü ağırlık aşağıya doğru. Biz şişenin içerisinde hareket ettirmek istiyoruz bu kağıdı. Yani şişenin içine doğru hareket etmesini, içine girmesini istiyoruz. Bununla alakalı bir durum yok. B. Kağıdın gereğinden fazla sıkıştırılarak yüzey alanının küçültülmesi. Bununla da alakalı bir durum söz konusu değil. Çünkü ne dedik biz burada? İçeriye girebilmesi için bu dışarıdaki açık hava basıncı ile içerideki gazın basıncının arasında bir ilişki olması gerekiyor. Yani içerideki gaz basıncını yenebilmen gerekiyor. Yani burada katı basıncı ile ilgili bir durum yok. Bu da gitti. C'ye bakalım. Üflerken oluşturulan basıncın açık hava basıncından çok olması. Şimdi açık hava basıncından çok olmuyor. Aksine sen hızını arttırdığın için buradaki taneciklerin basıncı azaltıyorsun. Bu da gitti. D. Şişenin içindeki gaz basıncının açık hava basıncına eşit olması. Evet, eşit olduğu için yenemiyor ve içeriye doğru kağıt giremiyor. Bununla açıklayabilirim ben bunu. O zaman cevap D oldu. 2. Özdeş tuğlalarla çevreleri eşit olan görseldeki havuzlar yapılmıştır. Bu havuz duvarlarının yere yaptığı basınçların sıralanabilmesi için niceliklerden hangilerinin bilinmesi yeterlidir diyor. Yani bunların biz yere yaptıkları basınçları sıralayacağız. Şimdi burada havuzun yere yaptığı basınç dediğine göre burada benim sıralayacağım şey katı basıncı. O zaman katı basıncının nelere bağlı olduğunu bir hatırlayalım. Katı basıncı iki şeye bağlıydı. Bir, ağırlığa, yani kuvvet dediğimiz bu katılardaki ağırlıktı. İkincisi de yüzey alanına.
Hemen bakalım. Şimdi burada tuğlalar özdeşmiş ve çevreleri eşitmiş. Çevresinin eşit olması ne demek? Yani bunların yüzey alanları birbirine eşit. Etkisiz eleman 1 kabul ettim. Hemen ben neye bakacağım o zaman? Burada basınçlarını sıralamak istiyorsam ben ağırlık değerlerini bilmem gerekiyor. Ağırlıklarına bakarak basınçlarını sıralayabilirim. Şimdi havuzların yüksekliklerini bilirsem ben ağırlığını bilebilir miyim? Şimdi bunların çevreleri aynı dedik. Buradaki yükseklik ne kadar fazla olursa onun kullanıldığı tuğla sayısı daha fazla olacak ve dolayısıyla ağırlığı daha büyük olacak. O zaman en yüksek olanın ağırlığı en büyüktür. Zemin uyguladığı basınç en fazladır diyebilirim. O zaman bu tamam, bu gerekiyor. Hatta bu tek başına bile yeter. Diğerlerine bir bakayım. Kullanılan tuğlaların ebatları. Şimdi kullanılan tuğlaların ebatlarının boyutlarının bir önemi yok. Yani tuğla büyük de olsa küçük de olsa sonuç itibariyle havuzun çevresi eşit, aynı. O zaman bunu da götürdüm. 3. Kullanılan tuğlaların ağırlıkları. Şimdi kullanılan tuğlaların her birinin ağırlığını bilmeme gerek yok benim. Yani burada küçük bir tuğla kullandın ya da büyük bir tuğla kullandın, değişen bir şey yok ki. Sonuç itibariyle sen burada sistemin toplam ağırlığına bakıyorsun. Yani buradaki havuzun toplam ağırlığına bakıyorsun. Özdeş tuğlalar kullandığın için bu tuğlaların büyük olması ya da ağırlığının küçük olması bir şey değiştirmez. O zaman bunu da götürdüm. Yani burada ben sadece havuzların yüksekliğini bilirsem zaten bu havuzun toplam ağırlığını tespit edebilirim. Yani tahmin edebilirim. Ne kadar yüksekse ağırlığı o kadar çok, basıncı o kadar çok diyebilirim. O zaman ne oldu? A oldu cevabımız. Diğer sorumuz, kapalı bir kutudaki sıvının boşaltılması için yapılan deneyler ve bunların sonuçları aşağıda verilmiştir. Verilen deneylerden hangilerinde sıvıların basıncı iletme özelliği gözlenmektedir diye bana soruyor. Şimdi birincisinde ne yapmışız? Biz K noktasından delik açmışız ve burada sıvı akışını gözlemlemiyoruz. Yani burada sadece dışarıdan bir açık hava basıncı etki ediyor. Bunun içerisinde bir sıvı basıncı var. Bu sıvı basıncını yenemiyor ve dışarıya akamıyor. Burada şimdi sıvının basıncı iletmesiyle ilgili bir durum yok. Götür kenara. İkincisine bakalım. K noktasında delik açılıyor ve kutu sıkıştırılıyor. Sıvı akışı gözlemleniyor. Bak sen buradan sıkıştırmışsın bunu. Demek ki sıvılar üzerlerine etki eden bu kuvvetin etkisiyle oluşan basıncı iletmiş ve buradan dışarıya doğru fışkırmış. Bak burada ben bunu gözlemleyebilirim. 3'e bakayım. K ve L noktalarından delikler açılıyor. Sıvı akışı gözlemleniyor demiş. K ve L noktalarından ben delik açtım. Buralardan sıvı akışı varmış. Bu ne demektir? Demek ki şu noktanın üzerinde bir basınç var ve bu basıncın etkisiyle sıvı dışarıya akıyor. Yani burada derinliğe bağlı olarak o noktadaki basınç değerinin daha fazla olduğunu ben söyleyebilirim. Dolayısıyla burada K'dan daha ileriye, L'den daha yakına su fışkıracak. O zaman ben bunu da aldım. Ne oldu cevabım? 2 ve 3 D şıkkı.
Hemen diğer sorumuza bakalım. Hazırlanan bir deney düzeneğine sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Yapılan işlemler sonucunda K, L ve M noktalarındaki sıvı basınçlarını göstermek için aşağıdaki grafikler çiziliyor. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri K, L ve M noktalarındaki sıvı basınçlarını doğru ifade etmektedir diye bana sormuş. Burada suyun yoğunluğunun da yağının yoğunluğundan daha büyük olduğu bize verilmiş. Hemen bakalım şimdi neler yapmışız biz. Birinci durumda 200 ml su, 200 ml yağ koymuşuz. Şimdi K noktasında burada bir basınç oluşuyor. Oluşan bu basınç su ve yağın basıncının toplamına eşit. İkinci durumda üzerine 200 ml daha yağ ilave ediyormuşuz biz. Şimdi buradaki kap taşma seviyesine kadar dolu olduğu için üzerine koyduğum yağ direkt buradaki U borusuna geçmiş. Üçüncü durumda da 200 ml su ilave etmişiz. Şimdi burada suyun yoğunluğu yağdan büyük olduğu için su aşağıda, zeytinyağı yukarıda kalır. Buradaki yağ da taşma seviyesinden dışarıya doğru U borusuna taşmış. Şimdi bakalım. Buradaki basınç değerleri hangi grafiklerle ifade edilebilir diye bana sormuş. İlk önce K noktasından başlayalım. K noktasında burada bir basınç var. Bu basıncın suyun ve yağın basınçlarının toplamı olduğunu biz söylemiştik. Şimdi buraya yağ ilave ettiğinde yağ U borusuna aktığı için ilk duruma göre basınçta herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü aynı seviyede su, aynı seviyede yağ var ilk duruma göre. O zaman birinci ve ikinci durumda bunların basınç değerlerinin aynı olması gerekiyor. Hemen bakalım. 1 ve 2 de aynı, bu olabilir. 1'de 0 vermiş, güle güle. 0 vermiş, güle güle. Aynı olabilir. O zaman K için ben 1 ya da 4'ü kullanabilirim. Diğerlerini bir eleyeyim. Gitti. Şimdi L için bakalım. L'de de aslında benzer bir durum var. Çünkü ilk durumda H kadar bir yağ var. İkinci durumda ekledin. Diğer tarafa gitti. Gene H kadar bir yağ var. Sonuçta birinci ve ikinci durumda buradaki L noktasındaki basınç değerleri değişmiyor. Buradaki iki grafikte de bu değerler değişmiyor. Ancak burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için basınç değerinin yağın basınç değerinden daha büyük olması gerekiyor. Yani ben burada ilk düzenekte K için birinci grafiği kullanıyorsam eğer buradaki sütunların daha küçük olması gerekiyor. Yani yağın oluşturduğu basıncı ifade ederken daha küçük bir sütun kullanmam gerekiyor. O zaman ben 4'ü kullanabilirim. Yani burada K için ben 1'i, burada L için ise 4'ü kullanmam gerekiyor. Eledim. Cevap çıktı. Ama emin olmak için bir son durumu da bir gözlemleyelim. Ona da bir bakalım. Öyle karar verelim. Şimdi suyu koyduğumuzda ne yaptı? Buradaki su altta kaldı, yağ üstte kaldı ve üstte kalan yağ taşma seviyesinden diğer tarafa gitti. Şimdi ilk duruma göre nasıl bir değişiklik gerçekleşiyor onu gözlemleyelim. Burada M noktasında ilk başta yoktu. Sonra bir basınç oluştu. İkinci durumda yağ buraya geldiği için iki katına çıktı. Şimdi Hemen gözlemleyelim. Şu karışmasın diye bir şunları silelim. Çünkü bu diğer şıklar için üstünü çizmiştik. Şimdi ilk durumda olmayacak. Şunlar da ilk durumda var. Eledim. İlk durumda olmayacak. Tamam. Şimdi ne yaptık? Biz su koyduk üstüne. Zeytinyağı diğer tarafa doğru aktı. İlk duruma göre sıvı seviyesi 2H'tan, şöyle dikkat ederseniz şurası da 2H, 4H'a çıktı. Yani 2 katına çıktı. Hemen bu grafik 2 katına çıkışı bana gösteriyor mu? Evet, tam sayısal değer vermese de 2 katına çıkmış gibi duruyor. O zaman cevabımız A şıkkı. Özdeş balonlar eşit büyüklükte şişirildikten sonra üzerlerine şekildeki gibi özdeş iki fincan tabaklı ve tabaksız olarak şekildeki gibi yerleştirilmiş ve bir deney yapılmış. Bu deneylerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Birinci deneyde balon patlamadan fincan tamamen doldurulmuş. İkinci deneyde fincan tamamen doldurulmadan balon patlamış. Şimdi burada iki durumda farklılık ne? Birinin altında tabak var, diğerinde yok. Yani burada yüzey alanı küçük, yüzey alanı küçük olduğu için daha büyük bir basınç oluşturmuş. Hemen bu da oluşturduğu büyük basınçta bunun patlamasına neden olmuş. Hemen bir şıklara bakalım hangisinde bunu bize söylüyor. İki deneyin farklı sonuçlanması ağırlık farkından kaynaklanır. Hayır, buradaki ağırlık farkı değil, basınç farkından kaynaklanıyor. Bunu eledim. Birinci deneyde fincanın altında daha küçük bir tabak konulursa balon patlar diyor. Birinci deneyde buradaki fincanın altındaki tabağı küçültürsen sen yüzey alanını küçülttüğün için basıncı arttırmış olursun. Patlayabilir. Doğru. Kalsın kenarda, bir diğerlerine bir bakalım. İkinci deneyde balonun patlamasında sıvı basıncı etkili olmuştur. Burada sıvı basıncı ile alakalı bir durum yok. Burada katının ortaya koyduğu basınçla alakalı bir durum var. Gitti. D. İkinci deneyde fincanda daha yoğun bir sıvı kullanılırsa balon patlamaz. Şimdi daha yoğun bir sıvı koyarsan eğer, eşit miktarda koyduğunu varsayarsak bu sefer ağırlığını daha da arttırır. Yani o kadar sıvı koymadan bile balon patlayacak. Yani ilk duruma göre daha az miktarda bir sıvı koyduğunda balon patlayacak zaten. O zaman bu da gitti. Patlamaz değil, daha çabuk patlar. Daha az bir sıvıyla patlar. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. Sıvı basıncı sıvıların derinliği ve yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Sıvı basıncı ile ilgili ödevi için eski zamanlarda kullanılan su depolarını inceleyen bir öğrenci hazırladığı yandaki maketi sınıfa getirmiştir. Öğretmen inceledikten sonra makette bir hata olduğunu belirtmiştir. Hatanın düzeltilmesi için bu depoların içerisindeki sıvı basıncından dolayı parçalanmalarını engellemek amacıyla etraflarına demir tellerin belirli bir kurala göre sarılması gerekir açıklamasını yapmış.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin önerisi dikkate alınarak yapılmış en uygun makettir diyor. Şimdi burada derinlere doğru inildikçe yan yüzeylere uygulanan basınç miktarı artar. Dolayısıyla bu yan yüzlerin buna dayanabilmesi için yan yüzlerdeki demirlerin daha fazla olması gerekiyor. Aynı olay barajlarda da var. Barajlarda da derinlere doğru inildikçe duvarlara etki eden sıvı basıncı arttığı için barajlarda aşağılarda duvarlar daha kalın örülür. Bunun aynı mantık. O zaman aşağıda daha fazla demir olması gerekiyor. Hangisinde en fazla? Şunda. O zaman C'yi yapmak en uygun. Etkinlik: çubuk makarnaların gücü. Amaç çubuk makarnaların üzerine tepsi konulduğunda kırılmadan kalmalarını sağlamak. İstenilen sayıda makarna strafor köpüğe dik ve hepsi görülecek şekilde dizilmeli ve üzerlerine tepsi konmalı. Sonuç: etkinliği başarılı bir şekilde tamamlayan öğrencilerin oluşturdukları düzenekler aşağıdaki gibiymiş. Buna göre çubuk makarnanın strafor köpüklerde oluşturduğu basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi burada bir katı basıncı var. Buradaki katı basıncı iki değişkene bağlı. Bir, ağırlığa bağlı. İki, yüzey alanına bağlı. Sen şimdi burada aynı tepsiyi kullandığına göre ağırlıklar birbirine eşit. O zaman yüzey alanına bakacağım ben. Yüzey alanı büyük olan da oluşacak basınç daha küçüktür. O zaman buradaki şu çubuk makarnaları bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var. Burada 3, 6, 9. Bunda da 12 var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bunda da 12 var. Burada da mı 12 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane var. Buradaki çubuk makarna sayısı fazla. Yani yüzey alanı daha büyük. Yüzey alanı büyükse o zaman oluşturduğu basınç küçüktür. O zaman K, L ve M eşit olacak ve N'den daha büyük olacak. Bu da eşit olan şurada şu var. B şıkkı oldu. Öğretmen sınıfa 2 adet lavabo pompası getiriyor. Lavabo pompalarını öğrencilerine gösterdikten sonra bunları aşağıdaki gibi karşılıklı gelecek şekilde sıkıştırıyor. Sonrasında sıkışmış halde olan pompaları öğrencilerinden ayırmalarını istiyor. Ancak öğrenciler bu pompaları ayırmakta oldukça zorlanıyorlar. Bu deneyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi burada gerçekleşen olay ne? Pompaları birleştirdiğin zaman dışarıdan etki eden bir açık hava basıncı var. İçeride bir gaz basıncı var ve bu açık hava basıncı büyük olduğu için birbirinden kolaylıkla ayrılmıyor. Öğrencilerin zorlanmasının sebebi açık hava basıncının pompanın içindeki basınçtan daha büyük olması. Evet, az önce zaten belirttik, doğru. Pompaların birleşim yerlerinden hava girmesi sağlanırsa içerideki basınç açık hava basıncından daha fazla olur. Hayır, eşitlenir ve daha rahat ayırırsın. Fazla olmaz, gitti. Pompalar daha düşük atmosfer basıncı olan bir yere götürülürse birbirinden ayırmak daha kolay olur. Evet, dışarıdan etki eden şu basıncı azaltırsan sen bu pompaları birbirinden daha rahat ayırabilirsin. Doğru. O zaman ne oldu? 1 ve 3 B şıkkı cevabımız.
Sıkıştırılarak şekli bozulan bir pet şişenin önce yarısı sonra tamamı sıvı ile doldurulmuş. Kapta meydana gelen şekil değişikliği aşağıda da bize gösterilmiş. Bu etkinlikle yargılardan hangileri doğruluğu kanıtlanır diye bana soruyor. 1. Sıvılar temas ettikleri yüzeye bir basınç uygularlar diyor. Evet, ben bunu burada kanıtlayabilirim. Çünkü içerisine sıvı koydukça yüzeylerine basınç uygulamaya başlıyor ve bu basıncın etkisiyle birlikte şişe eski haline doğru dönmek istiyor. Yani yan yüzlerde bir basınç var. Bunu söyleyebilirim. Bu kanıtlanabilir. 2. Sıvı basıncı derinlikle doğru orantılıdır. Bakalım derinlik arttıkça basınç artıyor mu? Şimdi şu duruma göre bu durumda daha fazla bir açılma miktarı var mı? Onu gözlemleyelim. Çünkü burada sıvının derinliğini arttırdım. Yan yüzlerdeki basıncın artması gerekiyor. Burada ben bunu gözlemleyebiliyor muyum? Evet, şuralarda daha fazla yana doğru açıldığını görüyorum. Dolayısıyla ben bunu da buradan çıkartırım. 3. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Doğru, bağlı değildir ama burada bunu kanıtlayacak bir etkinlik yok. O zaman bunu eledim. Ne oldu? 1 ve 2 C şıkkı. Evet, son sorumuzu çözelim. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gidildikçe denizin tuzluluk oranı artar. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru giden bir denizaltının seyahati boyunca verilen konumlarda üzerinde oluşan sıvı basıncını gösteren grafik aşağıda verilmiş. Verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bana soruyor. Burada her ihtimali benim düşünmem gerekiyor. Şimdi Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gidildikçe tuzluluk oranının artması demek, burada denizin yoğunluğunun, yani buradaki sıvının yoğunluğunun artması demek. Yani burada Akdeniz'de yoğunluk Karadeniz'e göre daha fazla. Şimdi hareketi esnasında 1'den 2'ye gelene kadar artmış, 2'den 3'e gelene kadar azalmış, 3'ten 4'e gelene kadar artmış. Şimdi burada denizaltının üzerindeki sıvı basıncını etkileyen iki tane faktör var. 1. Yoğunluk, 2. Derinlik. Yani bu hareketi esnasında denizaltı derinliğini de değiştirmiş olabilir. O zaman şuraya yazalım. Yoğunluk ve derinliğe bağlı olarak denizaltının üzerindeki basınç değeri değişecek. 1 ve 2 konumları arasında basınç değişiminde yoğunluk etkili olmuştur. Yoğunluk her yerde etkili oluyor. Yani buradaki hareketi boyunca yoğunluk etkili. Burada hareketi esnasında 4'e gidene kadar sıvının yoğunluğu artıyor. Tamam, bunu kesinlikle söyleyebilirim de kenarda kalsın, bir diğerlerine bakayım. Birinci konum üçüncü konuma göre yüzeye daha yakındır. Şimdi birinci konum burada, üçüncü konum burada. Bir Karadeniz'de, bir Ege Denizi'nde. Basınç değerlerine bakayım. Basınç değerlerini eşit vermiş bana. Şimdi basınç değerlerini birbirine eşit verdiyse Ege Denizi'nin yoğunluğu daha fazla. Yani daha yoğun bir sıvı var. O zaman buradaki denizaltının üzerindeki sıvı, yani derinliği daha az olması gerekiyor. Çünkü daha yoğun bir sıvı daha az derinlikle aynı basıncı oluşturabilir. O zaman burada 3 konumunda yüzeye daha yakın. Burada bana tam tersini söylemiş, gitti.
2 ve 3. konum arasında basınç farkının nedeni yoğunluktur diyor. 2 ile 3'ün arasındaki basınç farkının nedeni yoğunluk da olabilir. Sıvı içerisinde bu denizaltının derinliği de olabilir. Kesinlikle bunu diyemem. Ha, şunu söyleyebilirsiniz. Biri niye kesin doğru kabul ettik de bunu etmedik? Bakın bir de etkili olmuştur diyor. Sonuç itibariyle bu sıvının içerisindeki hareketi boyunca yoğunluk ve derinlik ikisi de etkilidir. Ama 2 ile 3 arasında kesinlikle buradaki farkın nedeni ben yoğunluktur diyemem. Belki derinliğini değiştirdi. Bu basınç değişimi ortaya çıktı. Gitti. 3 ve 4. konumlar arasında basınç değişiminde derinlik etkili olmuştur. C şıkkındakiyle aynı. Şimdi burada 3 ile 4 arasında dikkat ederseniz aynı derinlikte hareket etmiş olabilir. Ama 3'ten 4'e gelene kadar, yani Ege Denizi'nden Akdeniz'e gelene kadar sıvının yoğunluğu artıyor. Tuzluk oranı arttığı için. Dolayısıyla aynı derinlikte hareket edip sıvının yoğunluğu arttığı için bu basınç değişimi de ortaya çıkmış olabilir. O zaman eledim diğerlerine. Cevaptan da emin oldum. Böylece A şıkkı. Evet, bir çözüm videomuz daha bitti. Dediğim gibi bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önceden yayınlamış olduğu örnek soruların hepsini size konu konu ayırıp internet sitesine yükledim. İnternet sitesinden bunlara ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.